Boğaz çakrası. Boğaz çakrası mavi renkle sembolize edilen bir enerji merkezidir. Alt bedenle baş arasında bir köprü oluşturur ve ifadeyi temsil eder. Beden dili, mimikler, konuşma tarzı hepsi boğaz çakra tarafından yönetilen konulardır. İnandığın şeyleri özgürce ifade edebilmek, kendi alanında özgürce var olabilmek, boğaz çakrası için son derece önemlidir. Her türlü sanatsal ifadeyi aynı zamanda boğaz çakrası temsil eder. Boğaz çakrasının sorusu, benim gerçeğim nedir?'dir. Birazdan söyleyeceğim cümleleri benden sonra tekrar et. Ben her zaman gerçekleri söylerim. Gerçekleri görmek benim için kolay. Benim özüm sonsuz farkındalık üzerine kuruludur. Başkalarına güvenmek benim için güvenli. Şartlar ne olursa olsun ben kendim gibiyim. Sözlerim açık ve net. Sesim güçlü ve sarsılmaz. Başkaları hakkında olumsuz sözler sarf etmem. Ben köklüyüm. Ben saf farkındalığım. Üst benliğimle doğrudan bağlantım var.
Göklerden gelen mesajlara kulaklarım ve kalbim açık. Ben huzurluyum. Benim bir sürü yaratıcı fikrim var ve onları hayata geçirmek benim elimde. Gelecekten ümitliyim. Algılarım son derece keskindir. Sözlerim, düşüncelerim, hislerim ve davranışlarım birbiriyle bağdaşır. Harekete geçtiğim alanlarda son derece yaptığımdan eminim. Doğruluk ve dürüstlük benim hamurumda var. Başkalarına karşı empatik davranıyorum. Başka insanların bana kendilerini anlatırken güvende hissettiklerini biliyorum. Kendimi cesaret ile ifade ediyorum. Alanım ve ihtiyaçlarım kutsal ve herkes bunu biliyor. Şifa olsun.